Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünlerde herkesin ağzında 2 milyon aileye 1000 TL yardım parası kimlere ne zaman ödenecek? Ne yapacağız, ne edeceğiz, nereye başvuracağız? Ben de istiyorum o paradan diyenler var aranızda. Ne yapmanız gerekiyor? İlk önce tabii biz de parayı aldıktan sonra çok da yasanın kaç numaralı yasa olduğu ilgilendirmiyor ama bilgilendirelim dedim. 3294 sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Teşvik Kanunu kapsamında 65 yaşını doldurmuş muhtaçlara kimlere verilecek ondan bahsedelim. Güçsüz, kimsesiz Türk vatandaşlarına aylık bağlanması hakkında kanun kapsamında sosyal yardımlar yapılacak. Yaşlı aylığı alanlar, engelli aylığı alanlar, engelli yakını aylığı alanlar, silikozis aylığı alanlar nedir bu? İşte bu yer altında çalışanlar, kötü havaya maruz kalanlar, onların aylığı. Eşi vefat etmiş kadınlara yönelik düzenli nakit yardım alanlar, muhtaç asker ailelerine yönelik düzenli nakit yardım alanlar, öksüz yetim yardımı alanlar, muhtaç asker çocuğu yardımı alanlar, şartlı eğitim yardımı alanlar, şartlı sağlık yardımı alanlar, çoklu doğum yardımı alanlar, psikososyal ve mali kayıp yaşayan tüberküloz ve SSPE hastalıklarına yönelik düzenli nakdi yardım programı adı altında bu saydığım özelliklere sahipseniz bu hanelerin hepsine hiçbir başvuruya gerek olmadan bu paket kapsamında 1000 TL ödeme yapılacak. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Evinizde oturun arkadaşlar. Bunları bütün hanelere TC numaralarına göre PTT kanalıyla gönderecekler. 2 milyon hane olduğu için ortalama haneyi yaklaşık 4 kişiden sayıyorlarmış. 8 milyon vatandaşımıza da bu destek ulaşacak diye bilgilendirme yapmışlar. Yani yukarıda saydığım ve ekranda görüntüsü bulunan kapsamda iseniz hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ne zaman ödenecek bu yardımlar? Efendim doğum yılının son rakamı 0-5 olanlar 1 Nisan'da, 1 ile 6 olanlar ikisinde, 2 ile 7 olanlar 3'ünde, 3 ile 8 olanlar 4'ünde, 4 ile 9 olanlar 5'inde. Doğum yılının diyorum. Yani ben 1972 doğumluyum. Yani o zaman ben alacak olsaydım ayın 3'ünde yatacaktı. Peki PTT kartı olan vatandaşlara 1000 TL'lik destek tüm kamu bankalarının ATM'lerinden, işte Ziraat Bankası, Halk Bankası, tüm kamu bankaları dahil komisyonsuz olarak yatıyor. Bir de siz müracaat etmek isteyebilirsiniz. İşte benim de yardıma ihtiyacım var. Benim de çalışmıyorum. Sosyal yardıma ben ne yapacağım? Bu durumda size araştırıyorlar. Bir ön başvuruda bulunmanız gerekiyor. Giriyorsunuz E-Devlet'e.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın şimdi orada bir şey var, sorgulama var. Sorgulamaya tıklayabilirsiniz ama siz onu yapmayacaksınız. Bizim yapacağımız şu. Aile, giriyorsunuz E-Devlet'e. Bakın burada size nasıl yardımcı olabilirim yazıyor. Görüyor musunuz ekranın sağ üst köşesinde? Oraya sosyal ekonomik destek yazdığınızda bakın hemen çıkıyor. Sosyal ekonomik destek hizmeti ön başvurusu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Girdiniz mi oraya? Tıkladınız mı? Tıkladınız. Ben vallahi sizin için vallahi E-Devlet'ten girdim. Az kalsın başvuruda bulunuyordum. Hepsini bitiremedim. Şimdi oraya girdiniz. Diyor ki daha önce yapmış olduğunuz başvurunuz yok diyor. Yeni başvur diyor. Tık. Yukarıda bak yeni başvur. Sağ üst gördünüz mü? Tıkladınız mı ona? Tıkladım vallahi sizin için canlarım. Bütün oradaki yazıların en altında dipte diyor ki yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ettim. Yazıyı bir okuyun. Ne yazıyor, ne ediyor? Siz dahil misiniz, değil misiniz? Onu da tıkladınız mı? O da oldu. O da tamam. Sonra geliyorsunuz aşağıya. Diyor ki hakkımdaki başvurum ile ilgili konularda araştırma yapılmasına izin veriyorum. Yani istismar edilmesin. Yani işte insanlar diye izin vermeniz gerekiyor. Tık orayı da tıklıyorsunuz hemen, bak kutucuk var orada. Sol altta. Onu da tıkladınız. Devamını söylemiyorum. Ondan sonra işte adres bilgileriniz çıkıyor. Teyit ediyorsunuz. Kimin için başvuru? Yani bir komşunuz için de başvuruda bulunabilirsiniz. Çocuğunuz için de başvuruda bulunabilirsiniz. Yani herkes için başvuruda bulunabilirsiniz. Sonra formu devam ettiriyorsunuz. En sona geldiğinizde ekranda bir yazı çıkıyor. Ben de o yazı çıkamadı. Ben çünkü az kalsın başvuruyordum yani. Başvurunuzu böylece yapıyorsunuz. Sonra da sorgulamak istediğiniz zaman da yine gidiyorsunuz. Bakın sosyal ekonomik destek ödeme bilgileri sorgulama. Sorgulamaya gidip tıkladığınızda orada yazı çıkıyor. Arkadaşa başvurduk biz, oradan biliyorum. Diyor ki mesela hala talebiniz değerlendiriliyor. Ya da canım benim 1000 liran hazır, kurban olurum sana diye bir yazı çıksa keşke diyorum. Tabii hemen çıkmıyor. İnceliyorlar arkadaşlar. Arıyorlarmış, evinize geliyorlarmış. Etrafınızdan işte banka hesaplarınıza, sigorta bilgilerinize, gerçekten bu insanın ihtiyacı var mı gibi araştırmaları yaptıktan sonra 1000 liranızı veriyorlar. Efendim hayrını görün, iyi günlerde kullanın, ne diyeyim canlarım benim. Hiç kimseyi kimseye Allah muhtaç etmesin, kurban olurum. Ama ihtiyacı olanlar da inşallah faydalı olmuşumdur. Başvuruda bulunsunlar. Evet, bu tarz bilgilendirmeleri yapıyorum. Kanalıma üye olursanız çok sevinirim. Canan Ekinci ben. Kalbimdesiniz, aklımdasınız. Canlarım, başımın da tacısınız. Hadi bakalım beğeni tıklayın. Görüşmek üzere.